Üzücü bir haberle devam ediyoruz. Oyuncu Hande Erçel'in annesi Aylin Erçel geçtiğimiz gün hayata gözlerini yumdu. Aylin Erçel'e Allah'tan rahmet, Hande Erçel ve ailesine de başsağlığı diliyoruz.
Hande Erçel'den annesine son veda. Kansere yenik düşen Aylin Erçel son yolculuğuna uğurlandı. Cenazede Hande Erçel'i dostları yalnız bırakmadı.
Çok güzel bir melek e, göçtü.
Çok uğraştı Hande Erçel annesini hayata döndürmek için. Ama kanser illeti uzun süredir tedavi gören Aylin Erçel'i tam da iyileşmeye başladığı günlerde koparıp aldı aramızdan.
Benim en çok hangi yönümü seviyorsun? Hmm. Galiba hala çocuk gibi oluşumu.
Aylin Erçel'in cenazesi Şişli Camii'ne böyle getirildi. Hande Erçel'i vefat haberini aldığı andan itibaren yalnız bırakmayan Murat Dalkılıç da cenazedeydi.
Çok güzel bir melek e, göçtü. Kanatlandı. Allah e, huzura kavuştursun öbür tarafta inşallah.
Hande Erçel ayakta zor duruyordu. Meleğim dediği annesini kaybetmek yıkmıştı genç oyuncuyu. Dostları yalnız bırakmadı en acı gününde onu. Tolga Sarıtaş, Bige Önal, Bestemsu Özdemir cenazedeki isimlerden bazılarıydı. Eski çalışma arkadaşlarından Tolgahan Sayışman, Ahmet Mümtaz Taylan, Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar da bu acı gününde yanındaydı Erçel'in. Cenaze namazında en önde saf tuttu Murat Dalkılıç ve Tolgahan Sayışman. Merhumenin tabutu toprağa verilmek üzere omuzlarda son kez taşındı. Biz de Aylin Coşkun'a Allah'tan rahmet, Hande Erçel'e başsağlığı diliyoruz.